Ekonomi diyelim. Altın bir kez daha rekor tazeledi. Gram altın fiyatı tarihte ilk kez 4500 lirayı aştı.
Altın yatırımcısıyım.
Bu hafta altın yatırımcısının yüzü güldü diyebiliriz.
Güvenli liman altın yine rekora koştu. Gram altın tarihi pik yaptı. Peki bundan sonra nasıl bir yön izleyecek altın? Yatırımcısı ne yapmalı?
Altın tüm zamanlar rekorlarını kırarak hem gram altın bazında hem de ons bazında tarihi rekorlar seviyesine geldi.
Bu kadar altını artık aşiret düğünlerinde göreceğiz. Çünkü altın güne yine bir rekorla başladı. 4500 seviyelerini gördü.
Gram altın bazında 4520'ler civarına gelmesi tarihi zirveyi yeniledi ve ons altında da 3430'lar seviyesine kadar çıktı.
Alıyoruz, yatırım yapıyoruz ama korkmuyoruz da değil ama yine de altına devam ediyorum. Yatırım nakitte kalmamaya çalışıyorum.
Yatırımcısına tavsiyem açıkta para bırakmasın. Yıl sonuna altınla girmeye çalışsın mümkün mertebe.